Merhaba arkadaşlar. Günaydın, hayırlı sabahlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Bu videoyu izleyen herkesin üzerine olsun inşallah. Arkadaşlar şu balkona bir düzen vereceğim de son bir video çekeyim dedim. Şunlar da renklendi. İyice havası olunca şeker gibi oldular maşallah. Dün bayağı yağmur yağdı burada. Çiçekler sulanmış. Çiçeklerin suyunu da çırpmak lazım. Bunlara ne demeli arkadaşlar? Gerçekten bunlar harika oldular. Bir hafta içinde nasıl da kış kendini gösterdi, bahar kendini gösterdi. Şunun güzelliğine bak. Yavruları kendi kadar olacak. Şunları. Tutubaslar gerçekten harika oldular. Sularını çıkmak lazım. Arkadaşlar isteyen olursa ilk en büyükler gidecek, ama haberiniz olsun. Şöyle şu baldilerin büyüklüğüne bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunları almak isteyen olursa özellikle bunları söylesin. Bunların farklı biraz fiyatları. Çünkü her bir dalı bir saksı dolu. 5 litrelik bir saksıyı dolduracak her biri. Şöyle bir dallarına bakın arkadaşlar. Şöyle şu kasaya da bakalım. Yağmur aldı ama. Canlar şunlar. Bakın şöyle. Bunlar bayağı büyüdü. Renkleşmeye de başladı. Arkadaşlar graptolar da var. İsteyen olursa. Bakın şöyle. Arka tarafta büyük graptolar. Şunlar da iyice büyüdüler arkadaşlar. Leş kaktüslerim de var. İsteyen olursa. Arkadaşlar çelik olarak gönderebilirim leşleri. Bunları kökten gönderebilirim. Bunlar her biri bir kasayı dolduracak kadar yavruları var arkadaşlar. Şöyle isterseniz Yeni başlayanlar için çok güzel olur çünkü. Arkadaşlar yeni başlayan olursa onlar için de ekmek teknesi olur. Bana söylesin özellikle. Ben bu işi yapmak istiyorum ya da şey için satış yapmak istiyorum. Onlar için de ekmek teknesi olur. Ben bol hediye koyarım. Canlar şöyle şu türlerim arka tarafta var. Aç şey olmuş. Renkleri iyice morarmış. Şunlardan gönderebilirim. Bunların yavrusu onlar. Ama onlar arka tarafta daha büyükler. Bakın şöyle morarmaya başladılar. Orası daha iyi güneş aldığı için sabah güneşi onlar morardılar. Onları da bir video çekeceğim onları da inşallah. Canlar yeni başlayan için demiştim. Bol gönderirim. <coughs> Affedersiniz. Bol gönderirim. Benim de şeyim olur, katkım olur. Tavşan kulağından da bol gönderirim. Yeni başlayanlar için. Keyif için alanlara zaten yine hediye koyuyorum da. Ama bu işi yapmak isteyen bol gönderirim. Ona göre onlar da bol göndersinler. Sözüm olur onlara. Bakın şöyle. Bunlar hediyem olur. Şunlardan da hediye koyarım. Harika oldular ama bunlar. Canlar elimde şu anda çok var. Hediye koyarım, evet. Bol koyarım. Bardak satışı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bardağın fiyatını ben gördüm bir yerde. Bir bayan bardak satışı yapıyordu. Hem kargosu olmuyor, çok az oluyor kargo parası. Hem de çok çeşit oluyor sizler için. Tamam benim için şey olmuyor ama şey yaprak, çok yaprak koyuyor bayan. Geri kalan çelik olarak gönderiyor. Ama ben köklü de koyabilirim. Yavrulardan köklü de koyabilirim sizin için. Büyük bardak alayım da. Şu küçük bardaklar olmuyor. Çelik koyarsan hemen dolar. Ya da farklı bir şey bulayım. Bardak yerine daha büyük bir şey çelik koyabileyim sizin için düşünüyorum. Yapraktan geç büyür. Bu işi yapmak isteyen için bir sene beklemesi lazım ama çelik değil. Çelik bir ay 40 günde yavrulanır. Canlar.
Öyle olsun istedim sabah sabah. Allah'ın izniyle isteyen olursa gönderirim. Rabbim bana verdi, nasip ettiyse size de katkım olursa, destek olursam ne mutlu. Şu kasalar <laughs> ses çıkarıyor, biraz rahatsız oluyor insan ama kusuruma bakmayın. Çünkü bunlardan daha güzel yetişiyor. Saksılardansa bunlardan daha güzel yetişiyor. Canlar, şöyle diyordum. Ben nasıl başladım? Çiçek zaten severim. Yıllardır çiçek seviyorum ben. O oldu biteli. Ben çocukluğumdan beri pencerelerimizde hep çiçek vardı. Daha çiçek nasıl yetiştiğini bile bilmeden ben gider biber getirir saksılara koyardım. Biber tutunca çiçek gibi güzel olurdu. O şekil ben çiçek yetiştiriyordum arkadaşlar. Ondan sonra büyüdükçe Allah rahmet eylesin, biri vefat etti. Rabbim mekanı cennet etsin. Ondan sonra ne diyordum? Bir gün hastaneye gittim. Yaşlı bir bayanı gördüm yol kenarında. Bayağı da mesafe vardı hastaneden. Ondan sonra oradan yürüyerek geldim kadının yanına. Kadının yanına kadar yürüyerek geldim. Ondan sonra ondan bir 8 çeşit bitki aldım. Hatta eve geldiğimde benim kızım dedi, anne gerçekten bu kadar para mı verdin sen bunlara? Evet kızım dedim. Şunlar o kadar kızarmışlardı ki. Şunlar ben perla diye aldım. 2 almıştım. Çok sevdim diye. O kadar morarmış kızarmıştı ki ya. Perla sanarak almıştım. Sonra eve geldim. Şu anda benim perlalarım çok küçük. Yazın erildiler. Perla isteyen olursa perla da gönderebilirim tabii ki. Getirdim. Büyüttükten sonra fark ettim ki bunlar perla değilmiş. Kadının gerçekten kadın sevindiği için, çok çeşit aldığım için kadın bana hediye de verdi birkaç tane, sağ olsun, Allah razı olsun. Ama kadının bitkileri çok bereketli geldi. Normalde seradan aldığımda öyle bitki asla hepsini birebir yetiştiremiyorum. Birebir büyütemiyorum. Mutlaka ölen oluyor. Hatta bu sene yine bir 7-8 tane aldım. Şu anda 2 tane var elimde. Olmuyor. Kadının gerçekten bana faydası oldu. Çünkü kadının ihtiyacı vardı.
Bizler gibi arkadaşlar. Ev hanımlardan alın.
Ve
Gerçekten ben pazarda falan aldığımda bu kadar verimli olmuyor.
والحمد لله رب العالمين.
Ama bir ev hanımı ya da ihtiyacı olan bir bayan olursa gerçekten yani ben gördüm.
Elazığ Arıcak ilçesi Saman köyünden Cebrail oğlu Mustafa Akgün vefat etmiştir.
Rabbim bire beş katıyor, bire bin katıyor. Allah rahmet eylesin, gençmiş.
Cenazesi Şehit Erkut Akbay Mahallesi 2793 sokak 20 numaralı evinden alınarak Buruk Mezarlığı'na defnedilecektir.
Yazık. Rabbim sabır versin ailesine. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Eşim <laughs> kahvaltıya çağırıyor. Çayı elime aldım. Bir video çekeyim. Buraya bir düzen koyuyorum. İnşallah Allah'ın izniyle. O zaman da çekeceğim yine videoda.
Elazığ Arıcak ilçesi Saman köyünden Cebrail oğlu Mustafa Akgün vefat etmiştir.
Şöyle biraz topludur. Ama düzen koyduğumda böyle toplu bulamam ben. Toplu olmayacaklar. Raflara koyuyorum. Raflarda tahtalar çakıyoruz maalesef.
Cenazesi Şehit Erkut Akbay Mahallesi 2793 sokak numara 20'deki evinden alınarak Buruk Mezarlığı'na defnedilecektir.
İstemedim. Demir istemedim. Eşim demir yaptırayım dedi de yok dedim. Şurada geçici bir balkondur benim için. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esirgemeyin yardımlarınızı inşallah. Sizi seviyorum.
Taziye.